Günaydın, günaydın. Bodrum'dan herkese günaydın. on Kasım Atatürk'ü kaybedişimizin seksen dördüncü yılı. Bodrum Belediye Meydanı'ndayız. Resmi anma töreni için protokol şu an meydandaki yerini almaya başladı. Biraz sonra konuşmalar ve çelenk sunma töreni gerçekleşecek. Şu an e, protokolde Başsavcı, Cumhuriyet Başsavcımız burada, Ağır Ceza Hakimimiz burada, Bodrum Belediye Başkanımız, Bodrum Kaymakamımız, AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir var, e, Jandarma Komutanımız burada. Siyasi partiler yine yerlerini aldılar. AK Parti, C H P, İYİ Parti, M H P. Şu an benim gördüklerim. E, gazilerimiz hemen arkada. Onların yanında Mali Müşavirler Odası var, Ticaret Odası temsilcisi var. Deniz Ticaret Odası, başka, bu arada da başkanlar düzeyinde temsiliyet var burada. Bodrum Ticaret Odası var. Şoförler Odası'nı yine görüyorum orada. dokuz yüz on bir arama kurtarma hemen yerini aldı. Çeşitli okullardan öğrencilerimiz bayrak ve flamalarıyla şu an meydandaki yerini alıyor. Biraz sonra da resmi törenin başlamasını bekliyorlar. Burada olan sivil toplum kuruluş temsilcileri, başkanları da var. Onların da şu an çelenklerine bakarak kimler olduğunu söylemeye çalışayım. Kayra Rotary Kulübü var. Besiyat var. Bodrum İş İnsanlarını görüyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği. Boder var. Bodrum Turistik Otelciler ve İşletmeler Derneği. Fenerbahçelileri görüyorum. Akut var. Ha, bu arada Vatan Partisi'nin de çelengi burada. Onu da şimdi gördüm. Bodrum Yarımadası Kültür ve Çevresini Koruma Derneği'nin çelengi burada. Türkiye Yat Kaptanları ve Çalışanları okul öğrencileri burada. Herodot üçüncü Yaş Akademisi en gençleri olarak meydandaki yerlerini aldılar. Tüm eğitim kurumlarının çelengi var. Mavi Ege Denizli Rotary Kulübü'nün çelengini görüyorum.
Arkada Oasis A V M'nin çelengi var. Evet, biraz sonra resmi tören başlayacak. seksen dört yıl önce kaybettik atamızı. Belediye meydanı tamamen doldu. Arayolun arkasındaki alanda şu an hem öğrenciler hem vatandaşlar tarafından dolduruluyor. Bodrum tek yürek olmuş atasını anmaya hazırlanıyor. Atatürk'ün hem ülkemize hem dünyaya bıraktığı en önemli eserlerin başında da Nutuk geliyor. Kurduğu koca cumhuriyet, beraberindekilerle beraber vatandaşlarla, köylüsüyle, kentlisiyle, okuruyla, okumayanıyla, her dilden, her cinsten, milletten, Bodrum'da, pardon, Türkiye toprakları içerisinde yaşayan her bireyle verdiği mücadele, topyekün verdiği mücadelenin sonunda kurulan bir cumhuriyet var. Ve o cumhuriyetten günümüze de ve sonrasında kalacak olan en önemli eseri Nutuk var. Bu arada belediye e, meclis üyelerini görüyorum ben. Yine öğrencilerin arkasında. Bodrum Belediye Meydanı'ndaki e, resmi törenden sonra protokolün, vatandaşların ve öğrencilerimizin katıldığı resmi törenin ardında e, T E D Koleji'nde anma etkinlikleri düzenlenecek. Heyet buradan T E D Koleji'ne geçecek ve anma etkinlikleri orada devam edecek. Ayrıca Muhtemelen tüm Türkiye çapında yapılıyordur ama Bodrum'da olanları ben söyleyeyim size. Bodrum'daki tüm okullar kendi bünyelerinde Atatürk'ü anma etkinliği düzenliyorlar. Anaokullarından liselere kadar her birim kendi bahçesinde, kendi bünyesinde çeşitli etkinliklerle atasını anacak bugün. Ve onun bizlere bıraktığı birbirinden kıymetli değerlere sahip çıkılması yönünde muhtemelen bilgilendirme ve açıklama açıklamalarda da bulunacaklar. Evet, başlıyor şu an can, anma etkinliği.
Sabahlar her zaman güzel değildir. Her zaman ayrılık akşamla gelmez. Al atlar sırtında hoyrattır fecir. Hoyrattır. Ne kalpler kırmıştır bilmez. Sabahlar her zaman güzel değildir.
Sayın Kaymakamım, Sayın Vekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğretmen ve öğrenciler. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran, Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak ve Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek için mücadele eden eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin seksen dördüncü yıl dönümünde saygıyla yad ediyoruz.
Sizleri saygıyla selamlıyor. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma töreni program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, törenin sona ermesi.
Kaymakamlık makamı çelengi için Bodrum Kaymakamı Sayın Bilgehan Bayar'ı davet ediyorum, arz ederim.
Garnizon Komutanlığı çelengi için Garnizon Komutanı Personel Albay Sayın Ertan Benli'ye da davetimi arz ederim.
Hazır ol. Sağa, sola, dön. Çelenk al. Uygun adım, marş.
Belediye Başkanlığı çelengi için Bodrum Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Ben de şiir okuyayım.
Bir ülkenin onur ve haysiyetini koruyarak çağdaş ve örnek bir cumhuriyet haline getirebileceğini bütün dünyaya gösteren ve bunu tarihe altın harflerle yazdıran Büyük Atatürk. Sen milletinin gönlünde ebedi yaşayacaksın.
Bir adı, ağıt söyleyeyim dağlar belinden. Dumlu'dan Ağrı'ya ün gitsin gelsin. Destanlar duyulsun tarih yolundan. O günden dünlere şan gitsin gelsin.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile bu topraklar için canını vermiş şehitlerimizin aziz ruhlar anısına iki dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tören grupları, saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hazır ol. Bayrak flama al. Dikkat.
Rahat. Bayrak flama indir. Teşekkür ediyorum.
Biz her yirmi üç Nisan'da çocuk, her on dokuz Mayıs'ta genç, her yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet, her otuz Ağustos'ta Zafer, her on Kasım'da Mustafa Kemal'iz.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Bütün ömrünü hizmetine verdiğin Türk milletiyle beraber senin huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Vatan sana minnettardır. Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma töreni burada sona ermiştir.
Evet, çelenk sunma töreni sona erdi.
on Kasım Atatürk'ü Anma Günü programı bugün saat on otuzda icra edecek programla devam edecektir.
Resmi tören.
Arz ederim. Bugün on Kasım Atatürk'ü Anma Günü programı on otuzda T E K Koleji'nde yapılacaktır.
Evet, resmi tören sona erdi. Şu anda protokol meydanda ayrılıyor.
on Kasım Atatürk'ü ve tüm şehitlerimiz için lokma ikramı yapılacaktır. Arz ederim.
Meydanda lokma var. Evet. Her cumhuriyet bireyinin, özellikle her Türk kadınının bu cumhuriyete bir borcu var. Atatürk ilkelerini özümsemek, evlatlarına öğretmek ve Türkiye geleceğini aydınlığa kavuşturmak. Atamızı saygıyla anıyoruz.